Ben hiç vajinal orgazm olmadım. Artık vajinal orgazm olamıyorum. Vajinal orgazm olduğunu söyleyen kadınlar var ama ben hiç bunu yaşamadım. Partnerimde bunu hiç hissetmedim. Ya da partnerleri değiştirdim ama ben gene de vajinal orgazm olamıyorum diye bana çok şikayetle gelen kadın var. Peki vajinal orgazm klitoral orgazmdan farklı bir şey mi? Yani bir kadın klitoral orgazm oluyorsa bu orgazm sayılır mı? Ya da vajinal orgazm olmak zorunda mı? Sayılmaz mı? Bu konu hem kadınlar arasında hem hekimler arasında sıklıkla tartışılan bir şey. Şimdi biz hekimler aslında klitorisin hani böyle Y şeklinde ve 3 parçadan oluştuğunu biliyoruz. Bu sizin dışarıda gördüğünüz iç dudakların o birleştiği yerde yukarıdaki glans klitoris, dokunduğunuz klitoris, orgazm olabildiğiniz klitoris. Bu böyle devam ediyor. Burasına klitoral body diyoruz ve sonra içeride vajinal tarafta iki tane bu aynı şekilde dışarıdakinin iz düşümü gibi düşünün parçalar var. Y şeklinde duruyor. Peki buradan orgazm olmakla bunlarla orgazm olmak arasında fark var mı? <laughs> Orgazm olabilmenin temelinde bu size gösterdiğim Y şeklindeki klitoral body, klitoral cisimciklere dokunmak. Yani onlara siz dokunuyorsunuz, işte uyarıyorsunuz, bastırıyorsunuz ve bunu beyin zevk olarak algılıyor. İşte bu dokulardaki kan akımı artıyor ve nihayetinde beyinde bir orgazm oluşuyor. Yani vajinanızda değil ya da klitorisinizin o dış kısmında değil ama beyinde bir orgazm oluşuyor. Bu uyarıyı dış kısım yapıyorsa klitoral orgazm diyoruz ama oluşan şey beyinde. Bunu vajinadaki parçalar oluşturuyorsa buna da vajinal orgazm diyoruz. Gene orgazm aslında beyinde olan bir şey. Peki neden kadınlar vajinadaki klitoral parçalardan çok fazla zevk almıyorlar? Onlarda fazla hissetmediklerini söylüyorlar. Bunun aslında birçok sebebi var. Dediğim gibi bunu hani dışarıdakine direkt dokunarak işte oral seksle, oyuncaklarla ya da işte partnerin parmağıyla dokunarak bunu uyarabiliyorlar. Yani direkt bir stimulus alabiliyor. Ama buraya vajinadaki için penisin sürekli bir temas halinde uyarıcı olması ve ona temas edip deyip o taktil stimulus dediğimiz etkiyi oluşturması gerekiyor. İşte burada ya işte ilişki erken bitiyor olabilir, partneri vajinal ilişkiyi uzun sürdürmüyor olabilir. Ya beyin işte farklı şeyleri düşündüğü için hani klitoris dışarıda tam onu hissediyor, istediği dozda bastırıyor ama vajinadaki penisi tam hissedemiyorsa, kadın farklı şeyler düşünüyorsa mesela kapının açık olduğunu, çocukların geleceğini falan filan düşünüyorsa tamamen konsantrasyon kayboluyor ve bu durumda da o cisimcikler kanla dolmuyor ve daha çok temas eder hale gelmiyor. Ya da kadın doğum yapmış olabiliyor, işte yaş ilerlemiş olabiliyor. Buradaki dokularda hem bir genişleme hem de hücrelerde iletimi sağlayan o sinir hücrelerinde yavaşlama oluşabiliyor. Bu da vajinal orgazmda, o sadece vajinadan yapılan ilişkideki vajinal orgazmda, yani dıştaki klitorisi uyarmadan olan vajinal orgazmda zevk almanın az olmasına sebep oluyor. Yani ne yapabilirsiniz? <laughs> İlişkinin ne kadar uzun sürdüğü çok önemli. Genelde kadınların işte bir 17-25 dakika arasında vajinal ilişki, penisin vajinalde uyarıyor olması gerektiği söyleniyor. Ama bazı kadınlar daha erken ya da daha geç orgazm olabilirler. Mutlaka clear mind, yani kafanızın, odaklanmanızın ilişkiye olması gerekiyor. Zevk almaya odaklanmanız gerekiyor. İşte yemek yandı mı, çocuklar geldi mi, işte yarın işte ben ne yapacağım gibi şeyler düşünürse bir kadın kesinlikle orgazm olamayacağını biliyoruz. O yüzden ne diyoruz? Odaklanın, ilişkiyi olabildiğince uzun sürdürün. Eğer genişleme, his azalması varsa da kliniğimize gelin, bunları düzeltelim ve orgazm olmanızı kolaylaştıralım. Çok popüler konular var. Biz bazen takip edemeyebiliyoruz ya da çok merak ettiğiniz konular var. Eğer istediğiniz bir konu varsa lütfen aşağıya yazın yorumlara. Biz de ekiple beraber planlayıp hemen çekelim. Görüşmek üzere.